Dün Katmandu'da protestolarda on dokuz kişi öldürüldü. Devlet bütün yolları kapamış. Aslında buradan ayrılmam gerekiyordu. Göl Oteli'nden ayrılamadım. Ben biraz gerildim. Yani aslında e, yaşam tarzım olarak alkol ve kahve tüketmiyorum. Ka- alkolü bırakalı biraz oldu ama kahveyi daha yeni bırakmıştım. Dedim ki bana oradan bir bira abi. Sen oradan bana bir bira ver. Şöyle Nepal birası. Gerildim yani. Şimdi Nepal bence benim gözlemlediğim kadarıyla Türkiye'den çok çok daha güvenli bir yer, tamam mı? O yüzden bu olaylar beni biraz şaşırttı. Bir de polislerin e, gençleri öldürmesi daha da şaşırttı beni. Yine şeye geldik yani insanoğlu işte. Diksicim ya. Canım bunlar da bana moral olmak için böyle buralarda. Ah kuzum ya. Hayvanlar hissediyor abi. Hayvanlar hissediyor gerçekten. Hisli hisli hayvanlar. Yani e, aslında ah kuzum ya. Gerçekten sabahtan beri bak yoktu yanımda, biliyor musunuz? elli defa çağırdım Dixie'yi. Yani kimseyi değil öldürmek, Nepalliler böyle hani negatif bir şey, bir davranış da hiç görmedim. Hiçbir şey görmedim. Ve genel olarak hayat tarzları böyle hani çok e, şeyler, sakinler. on dokuz kişi öldürünce çok şaşırdım. Ee, o yüzden şimdi de hani burada mahsur kalınca dedim ki her şey olabilir yani. O kadar da öyle şey mi? Bu ne, bu ne rahatlık yani dedim. <laughs> Otel dedi canım sen bir gece daha <laughs> kal burada dedi. Azıcık rahatla dedi. Biramı al, biramla oturuyorum işte. Bugün böyle bir bira maz, bir, bira Himalaya ikilisini yapacağım. Her an başıma bir şey gelecekmiş gibi böyle bir hissiyat geldi şimdi. Biraz tedirgin oldum. Öyle bir gün ya. Gergin bir gün yani. Dün gece hayatımın en zorlu gecelerinden biriydi. Panik atak geçirdim burada. Aslında benim kaldığım yer burası güvenli bir yer. Bir de burası izole bir yer ama yine de insan kendini şeyden düşünmekten alıkoyamıyor. Ya yağmalama olursa, işte ya buraya insanlar üşüşürse, parlamento binasını yakan burayı da yakar. En yüksek krizim uçuşların e, durul-, durdurulduğunu öğrendiğim zaman oldu. Uçuşlar, international uçuşlar durdurulmuş arkadaşlar. Niye durduruyorsun yani? O uçuşların kapandığını öğrendiğim zaman bana burada bir mahsur kaldım korkusu geldi. Bu <laughs> iyi bir his değil arkadaşlar. Bir ülkede mahsur kalma hissi iyi, iyi bir his değil.
Gezi gruptaki arkadaşlarım Hindistan'daki konsolosa ulaştılar. Çünkü Nepal'de konsolosluğumuz yok. Fahri konsolos var. O da Nepalli. Ama Hindistan'daki Türk. Adam sağ olsun gece kaçtı ya? Üç buçuk dört müydü neydi? Beni aradı WhatsApp'tan. Sakinleştirdi. Ama yine de önlemini al tabii ki dedi. Nehrin diğer tarafında Fishtail diye bir otel varmış. O otelde de on yedi tane Türk varmış. on yedi kişinin işte lideri Seda. Seda'ya mesaj attım. Böyle saat beş civarıydı. Beş buçuk, beş kırk gibi de burada gün doğmaya başladı. Gün böyle çivit mavisi hani oldu. O gün doğumu mavisi. Ondan sonra ben biraz uyudum iki üç saat çok şükür. Bu arada yine kartal uçuyor. Ay, çok güzel kartal uçuyor. Ah. Ee, tabii kadın olduğum için başka ihtimaller de hep e, aklımı kurcalıyor. Gelip burada on kişi saldırsa ne yapabilirim ki? Ne yapabilirim ki yani, hiçbir şey yapamam. Nepalliler öyle insanlar değiller ama sonuçta insanlar. İnsanın olduğu her yerde bir risk potansiyeli var. Gece, şunu söylemeyi unuttum. Bir güvenlik şey koydular. Bir de buradaki garsonu da tembihlemişler herhalde Şeyma uyumadan hani sen de yatma diye. Çocuk artık saat üç buçuğa kadar dayanabildi. Sonra dedi ki izninle hani ben biraz uyuyayım dedi ama güvenlik buradaydı.
Dünyanın bin bir türlü hali var. Sadece elli sekiz tanemiz, hadi iki kişi daha aradı diyelim e, gece. altmış Türk'ün burada olduğu bilinsin arkadaşlar ya. Biz Nepal'deyiz <laughs> arkadaşlar. Hani uçak bir şey olursa uçak mı gönderiyorsunuz? <laughs> Ne yapıyorsunuz? Hani sinirim bozuldu, gülüyorum ama e, biz buradayız. Tamam mı? Biz buradayız.
Merhabalar. Türkleri buldum. Gördüğünüz üzere şu göz, şu yüz artık yorgunluk akıyor. Bittim yani. Aslında burası bayağı ünlü bir otel. İşte prensler, Charles'lar bir şeyler kalmış ama hiçbir şeye bakacak halim kalmadı. <laughs> Yani <laughs> isterse hani dünyanın en önemli kişisi gelsin kalsın, çok hani umurumda değil. <laughs> Burada biri psikologtu, klinik psikolog. Ee, sağ olsun e, bir seans e, verdi bana dünkü olayla ilgili çok sıkıştığım için. O iyi geldi. Teşekkürler Zeynep. Seni tatilde çalıştırdık burada. <laughs> Kızcağız geldi odada sağ olsun seans verdi ya. Rahatladım yani. Onun verdiği seanstan sonra rahatladım. Yüzümün şu tarafı, sol tarafı çok gerilmişti. Ee, bayağı şey oldum, rahatladım. Zeynep teşekkürler. Size çok komik bir şey göstereceğim. Bugün Habertürk'e e, konuk oldum. Nepal'deki olayları anlatmak için. Ama o, dün e, bir panik atak yaşamıştım. Saatlerce süren böyle anlık sıkışma durumu. Sonra buraya gelince hani rahatladım. Bu sefer de her şey gülesim gelmeye başladı. Gülüyorum böyle hani sinirim bozulduğunun ötesinde artık gülüyorum.
Ee, işte Habertürk'e çıktım. Şimdi yayınlayacağım onu da, şu anda koyacağım. İzleyelim tekrardan. Hayır, bina yanıyor, gülüyorum orada. Bir yanda da çünkü bilgisayarda ekrandan kendimi görüyorum. Çok saçma geldi. Sonra dedim ki ya ben e, hani niye gülüyorum yani, az önce sanki panik atak geçirip yerlerde sürünmeyen ben değil, buraya şeye Nepal'e insanları sanki parti eller havaya davet ediyormuşum gibi.
Nepal'de olan Türk vatandaşı Şeyma Çaldur şu an karşımızda. Hoş geldiniz. Şu an neredesiniz?
Merhaba.
Ne görüyorsunuz? Ne yaşıyorsunuz? Bize anlatır mısınız?
Şu anda ben Pokhara'dayım. Olaylar ilk Katmandu'da başlamıştı ama başka şehirlere de sıçradı. Ee, bizzat burada şahit olduk. Ee, evet, bu görüntü, bu Katmandu burası. Burada daha küçük yapılar var. Ee, hükümetle bağlantısı olan her yapıya, her e, girişime saldırdılar. Ee, dün pik yaptı bu saldırılar ve bugün biraz sakinledi, daha iyiyiz.
Peki yani sebebi neymiş? Ee, bu bunun bu bugün sakinledi ama bitirmeye yakın olduğunu söyleyebiliyor muyuz acaba?
Hı hı. Ee, aslında Nepal çok yakın zamanda demokrasiye geçen bir ülke. Bu demokrasi sürecini e, tam olarak yönetemediği için, yolsuzluklar artık had safhaya vardığı için yeni jenerasyon isyan ediyor. Ve bunun kırılım noktası da sosyal medyaların banlanması oluyor. Ben burada bir haftadır sosyal medyalara erişim, erişmekte çok zorlandım. Hep V P N'le bağlandık. Bu artık kırılım noktası oldu ve saldırılar buradan başladı. Yani saldıran protestocular çok genç e, Z jenerasyonu.
Tam size onu soracaktım. Çünkü gelen haberlerde Z kuşağı Nepal'de sokakta gibi yorumlar var. Başbakanı istifaya zorlayan Z kuşağı oldu diye. Parlamentoda yakılmış, o da çok konuşuldu.
Evet.
Yine Z kuşağı mı bu parlamentoya girip yakan?
Evet, Z kuşağı başlattı. Z kuşağı yangınları da yani bu kadar alevlenmesine Z kuşağı sağladı.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bilmiyorum siz dönecek misiniz? Orada kalıyor musunuz? Yaşıyor musunuz? Ne planlıyorsunuz? Tatil için mi gitmiştiniz? Sizin hayatınız zorlaştı mı?
Aslında Aslında ben buraya tatil amaçlı gelmiştim ama ülkeyi çok beğendiğim için burayı kalmayı ve tanıtmayı planlıyordum. Bir buçuk aylık bir planım vardı Nepal'de. Üç haftadır buradayım. Çoğunluğu Pokhara'da yaşadım. Çok güzel bir ülke, hala çok güzel ve çok ziyaret edilmesi gereken bir ülke olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ama bu iç karışıklıklar çok tedirgin etti. E, dün dediğim gibi had safhadaydı ve iç karışıklıktan dolayı acaba yağmalama olur mu?
Hı hı.
E, hani olası bir karışıklık olur mu diye çok e, panik olduk burada.
Ee, o sebeple ben de biraz daha kısaltmaya karar verdim ziyaretimi ama yine Nepal'e geleceğim ve tekrar herkese tavsiye ediyorum. Bu olaylar geçtikten sonra tabii.
Çok teşekkür ederiz bize bağlandığınız için. Bütün bu olaylara gitmişken orada yakalanmış oldunuz ve bize de aktardınız. Şeyma Çavdur, çok teşekkürler.
Ee, valla bir gülme geldi. Çok yorulduğum için o gülme de artık yüz kaslarım hani yoruldu. O da geçti. Rahatladım. Şimdi saat kaç uyuyacağım? Saat on bire çeyrek var. İnşallah uyuyacağım bugün. Bir uyku çekeceğim. Biletimi değiştirdim. O da beni biraz rahatlattı. Ayın on üçüne aldım Tayland biletimi. Değişimi bin sekiz yüz liraya yaptım sadece. Bence iyi. Bu kadar yakın tarihi bu kadar hani bin sekiz yüz liraya yapmak çok iyi geldi bana. Uygun fiyatlı geldi. Dua ediyorum Tayland hava yollarına iptal olmasın diye. Türklerle kahvaltıdayım. Keyfim yerinde. Şöyle masaları göstereyim hatta. Benim masam. <laughs>
Bizim de keyfimiz yerinde.
Evet, şimdi Türkler ayrılıyor. Ben otelde kalacağım. <laughs> Hoşçakalın. Sağ salim gidin. Çok teşekkür ederim her şey için. Hoşçakalın. Çitvan'a gidiyorlar. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. <laughs> Tamam tamam. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bengüsü tekrardan sarılayım. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Tamam. Evet, benim e, dün seansımı yapan e, psikoloğum ayağıma geldi. Doktor ayağıma geldi. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ben de çok memnun oldum. Hoşçakalın. Biz çünkü gölün ortasında bir oteldeyiz. Karşı karaya geçip oradan havalimanına gidecekler. Hepiniz tamsınız değil mi? Eksik kalmadı. Ha tamam tamam. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Ay ayrılırken üzüldüm ya. <laughs> Vallahi içim bir buruk oldu ya. Hoşçakalın. <laughs> İnsan bir günde alışıyor. Ve gittiler ya. Ya şey gibi hissettim. Onlara da söyledim. Hani böyle e, bir dijital bir aletin pili biter ya. Fişe takarsın, şarj edersin falan. Öyle bir şarj etme oldu bende. Yani yol için e, baterimi doldurdular. Biraz beni mutlu edecek ne yapmaya karar verdim. Yüz maskesi. <laughs> Missha'nın ürünlerini çok seviyorum bu arada. Türkiye'den getirmiştim yüz maskelerimi ama e, burada da güzelleri vardı. Alacaktım aslında. Alamadım, şu an vaktim yok. Biraz dedim yüz maskesi yapayım dedim ya. Bir kendime <laughs> geleyim. Şimdi bu beni daha da mutlu edecek, daha da iyileştirecek. Yüz maskesine güvenim tam. Beni hiçbir zaman yarı yolda bırak- bırakmadılar. Oh, şimdi daha takmadan rahatladım.
Tamamdır.
Oh, sorry.
I'm still here.
Yes. Cleaning processing.
No cleaning, thank you.
Welcome.
Rahatlayalım. Oh. Şu arkadaş bütün gerginliğimi aldı götürdü. Teşekkür ediyorum kendisine. Az önce harika bir şey oldu. Bakın size nasıl çiçek gibi bir kadın gösteriyorum. Bu kadın Bali'den bana bağlandı. <laughs> Abartmakta da Şeyma gibi olun. <laughs> Ve somatik çalışma yaptık. Yaşadım hani ataklar bedenimde bir sıkışma yaratmıştı. E, o sıkışma üzerinde bedensel bir çalışma yaptık. Kendisi beni yönlendirdi ve <laughs> bir şeyde rahatladım.
Kendini çek kızım.
<laughs> Rahatladım ya. Rahatladım ya.
Nasıl rahatladığını göster. Bana mı çevirdin sen onu?
Ay, oradan küçükten kendim de gözüküyor mu?
Ha?
Şöyle şuralarım, buralarım.
Aa, öyle mi? Ha, tamam.
Buralarım rahatladı.
Tamam.
Böyle sıkıştım, kendim kastım için omuzlar gitti tabii.
Evet.
Çok iyi oldu ya. Son kez Pokhara Gölü'nde botla geçiyorum karşıya. Bugün saldırılardan sonra beşinci gündeyiz. Burada tanıştığım lokal biri vardı. Adı Bibek. Evet, Bebek diye ben de dalga geçmiştim önce. Zaten bir sonraki vloglarımda kendisini göreceksiniz, tanıyacaksınız. Buradaki turizm otelcilik e, okulunun müdürü. E, dedim ya bir kahvaltı yapalım gitmeden. Bir konuşacağız bakalım neler diyecek, neler olacak. Ben de bilmiyorum. Her şey böyle burada bir bilinmezlik haline geldi. <laughs> Mesela Tayland'a bilet aldım, orada nerede kalacağımı da şu an bilmiyorum. Çünkü daha onun planlanmasına üç hafta vardı. Çok böyle rastgele oldu. Vallahi her şey böyle bir Allah'a emanet olarak gidiyor şu anda. Evet, Vivek'le buluştum. Şimdi biz çok aç olduğumuz için önden bir kahvaltı yedik. Dedim ki dur, şey, konuşacak olduklarımızı bir çayda toparlayalım. Let's start with the calendar of that the protest. Uh, you told me.
Yeah, on the seventh, uh, it was the full moon day, and on seventh, uh, there was also lunar eclipse.
Hı hı.
So uh, that was the day when uh, from the Asia side, uh, we see uh, the, the white moon into a blood red color.
Hı hı.
So because of their uh, like transformation, and that was a kind of sign like uh, to change astrologically also. There is a lot of beliefs uh, according to the science that something will be changed. On eighth of September, uh, like there was a people uh, protest, uh, especially uh, we call it Generation Z.
They were into action against of the government for the massive corruption and also the recent issues about uh, banning, not banning, but restricting uh, the social media. And on the second day, you see like the government has collapsed. Now everything has changed.
Let's little bit talk about the borderline uh, situation right now.
Uh, yeah. Talk about on September eighth, uh, it begins from morning nine o'clock. So they have to take uh, registration for chief district uh, officer also.
Mm-hmm, mm-hmm,
So they, they give authority to protest within a certain reason. But suddenly the mass get disrupted, and then like they were moving toward the Constitutional Assembly Hall, which is in New Baneshwor.
mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm,
And so after that, uh, like there were certain vandalization was there. So like different people with a different interest also they involved in the name of Gen Z. And so they were the, the key of destruction.
mm-hmm, mm-hmm,
There is a doubt now, uh, like because of those lot of criminal activities, whoever has burned this Supreme Court of Nepal, that shouldn't be done, because that is really not acceptable.
mm-hmm, mm-hmm. Yeah,
Because once you burn the judiciary court, everything, everything burned out, every evidence, everything.
everything works. Everything works.
Next to Supreme Court, there is Department of Archaeology.
Mm-hmm,
And luckily, the Generation Z, the real Generation Z, they were uh, supporting from their level, like not to destroy and burn that building, because if once it is burned, all the history will be gone.
mm-hmm, mm-hmm.
All the record and data, whatever we have in Nepal, evidence, it will be gone.
And there are all ev- evidence data. Yeah. Mm-hmm.
So luckily the data center is uh, safe. So the good part is like, yeah, the good, the good part is like we have our data.
Thanks God. Yeah, good one. Yeah. Okay.
Uh, I was talking about some geopolitical things also we have to understand is like Nepal is a landlocked country.
Mm-hmm, mm-hmm,
And so it has been locked between uh, the massive giants of the Asia, also the world, like it's India and China.
mm-hmm,
Mm-hmm. With India, we share like three sides of Nepal, we share open border policy.
mm-hmm, mm-hmm,
So we don't need visa, we don't need any other things, we just share open border.
mm-hmm,
So sharing the open border is also a part of benefit and part of doubt.
mm-hmm.
And so a lot of uh, criminal activities and everything can be done on this side. And equally, we were concerned about is like India being a very good friend also, like it's not always a good friend, because uh, like uh, every country is like we still have a dispute in the border.
Like every country, yeah. Yeah, we have some, yeah.
The time has came, and then like uh, we can rewrite our new beginning right now.
Mm-hmm,
So uh, yes, uh, we were equally sad that like uh, all the, the, the monuments, all this infrastructure has been burned into ashes. But like still from that ashes, we have a new hope that like we can start a new beginning.
mm-hmm,
So this is the right time now. So let's forget uh, about <laughs> whatever happens in the past.
mm-hmm,
So we have now the new generation, and now Generation Alpha is also Looking into this all the
mm-hmm, mm-hmm, Now Gen Z is talking about who is gonna be the next.
yes, yes, yes.
Okay. And you tell me that uh, you, they are talking on Discord, guys.
<laughs> Oh yes.
Yeah, it's the most in- interesting part because maybe you don't know the, what the Discord is. Discord is kind of a social platform.
Yeah.
It's um, no name uh, platform, so you can chat, you can talk with no name, and then
Even recently I knew this, like I was not very friendly for this Discord also, and then like I was also surprised, and that has been telecasted in different uh, live platforms.
yeah. Uh-huh.
So in Facebook and some other places, the discussion on the Discord is being telecast, and then luckily I, I could watch them, uh, and surprisingly, like uh, being anonymous, you can chat, you can you can provide all.
Uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh.
Yeah, this is the fact, but like uh, the new generations are onto the technology, and so they know how to make full use of it, and so uh, we support them.
Yeah. Yes, yes. Mm-hmm. Uh-huh.
Thank you. And uh, at last, just like Nepal, N E P A L, you know, like we have a small abbreviation to use.
Uh-huh.
It's a never-ending peace and love, Nepal.
Mm-hmm. Never?
So ne- never-ending peace and love, N E P A L.
Mm-hmm. Indie and love. Okay. Okay. Okay.
So, so this is <laughs>
E P L R. Okay, I get okay, I like it. I
so it's a real meaning. Like yeah, we are the land of peace, and we are a land of love.
uh-huh. Uh-huh. Yes.
And so this is what we wanted to reflect to the world.
Mm-hmm.
And so please take this message and then like, uh, like share it to the world that Nepal will very soon ready to welcome you all.
Okay. Mm-hmm. Thank you very much for this interview. I think it's not an interview, guys.
It's another. <laughs>
Yeah, we just, yeah, he's my friend. <laughs> And just I call him that let's have a breakfast because I'm leaving uh, today and uh, it's my last day in Pokhara. So we had some experience together uh, with cooking. I also put that uh, the nice and beautiful Wisdom School, uh, Fab School in YouTube. You're gonna watch later because I couldn't have time to edit this all the contents.
uh, <laughs> yes.
I'm so sorry. But later on, I'm gonna put it. You can watch um, what they are doing in Nepal. They have a really a futuristic mindset uh, business in uh, Nepal. So yeah, thank you very much. Oops, yeah, it happened.
Thank you so much. Yeah.
Rafi.
<laughs> Let's hope so for, for with the God and yeah.
<laughs> Let's hope, let's hope, yeah, let's hope. <laughs> Thank you so much for your time.
<laughs> Yeah.
Thank you. Okay.
Wow.
Evet, havalimanına girerken bilet kontrolü yaptılar. Askerleri tam çekemedim ama neyse, geldim havalimanına. Galiba uçuyorum. Ya çok teşekkür ederim. Ya bak bu abi var ya, bu abi. Bu abiyle nerelere nerelere gittik ya. Neler neler yaşandı abi ya. <laughs>
Oh, vallahi geldim. Aha bak havalimanı var. <laughs> Ay, geldim sonunda. Bu arada bu oteli de seçenekleriniz arasına ekleyebilirsiniz. Otel Thamel'in hemen içinde. üç yıldızlı bir otel.
En çok alışveriş yaptığım dükkana geri geldim. Son ipek satenlerimi aldım. Where's my bag?
Inside.
Geldim.
Packing. Packing.
Packing. Ha. Şurası. Arkadaşlar.
And I go.
Şunları aldım hepsini. Bakalım giyeceğiz inşallah Tayland'da. Tekrar söylüyorum. Bavulunuz boş gelin. Buraları bir gezin önce, sonra Nepal'i gezeceksiniz, gezin. The police station.
Yeah, police station.
Oo. İnşallah ben çekerken polisler bir şey demez. Amanın. Abo! Buraya ne olmuş?